Dedim ki Adıyaman'a gidersem eğer Ordu valimle, sayın valimle karşılaşma imkanımız olursa alnından öpeceğim. Bu bir şov değil, yanlış anlaşılmasın.
Tamam abi.
Analar ne yiğitler doğuruyormuş. Meğerse öpebilir miyim sayın valim?
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Saygıyla, muhabbetle.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Baş tacısınız.
Amin.
Allah sayılarınızı artırsın.
Birliğimiz daim olsun. Et ve tırnağız. Bu ülke, bu vatan bizim. Sancak da bizim, bayrak da bizim, kıble de bizim, hepsi bizim.
Allah razı olsun.
Deprem olduğundan günü beri buradasınız. Aileyi bırakmışsınız. Koşturuyorsunuz, sıkıntılarımızı, sorunlarımızı çözmeye çalışıyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Sizden Allah razı olsun. Şöyle yapardık. Böyle.
Sayın Valim.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Diyor anne bana valim diyor ki benim manevi kızımsınız.
Evet.
<laughs>
Evet. Ha. Vallahi Allah yardım et. Ben de seni çok sevdim ya.
Öyle derim ki kardeşimsin, oğlumsun.
Baş tacısın.
Vallahi Allah işini rast getirsin.
Baş tacısın, baş tacısın.
Yemeği yedi gene geldi.
Afiyet olsun.
Çayımızı içersin.
Baş tacı.